Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer imposter oldum ve Beril'le beraber inşallah çok şey yapabiliriz. Ee, kill alabiliriz. Umudum bu yönde. Şimdi ilk önce bir gezeyim. Şurada görürsem birilerini. Şu üstlere bir bakayım. Hoppa. Medbay'e gir. Tamam, güzel. Güzel aldık. Çaktırmadan güzelce. Bir cooldown. Reaktörden aşağı iniyoruz. At masası geçti. Elektrik odasında kim var? Kimseler yok. Buna at masasını mı alsam? Hadi bakalım. Hızlı ki. Hop.
Nerede buldun?
Communication'ın önünde.
Oha, üç.
Ay, ay com- aynen. Yok. Navigasyon işte adı karıştırdım.
Navigasyonun önünde.
Ben elektrikteydim.
Ben de kamera odasından yukarıya çıkıyordum.
Navigasyonda en son
Sağa döndüm. Tam Medbay'e doğru gidiyordum. Report geldi.
Benim görevim vardı. Oraya gidecektim. Sonra kafeteryaya gidecektim.
Reaktördeydim.
Ölüyü buldum.
Kerem sen neredeydin?
Ya da sol üstte.
Nerede?
navigasyonda en son mor vardı.
Kerem neredeydin?
Kafeteryanın sol üst tarafında.
Sol işte
Anladım. Kablo bağlama yerinde yani.
Reaktördeydim.
Ya ben görmedim açıkçası.
Batu sen neredeydin?
Ben admindeydim.
ben Batu'yu en son adminde görmüştüm aynen.
Ben kimseyi görmedim açıkçası. Ama sol taraftaydım.
Diyorum ya, görmedim.
Oyun oyun başında mor şeydeydi. E, en sağda navigasyondaydı. Yani bir tek onu gördüm orada.
Doğrudur.
O kadar.
Bana kim attı acaba?
Bana iki kişi atmış. Reaktördeydim diyorum.
Bana da atmış birisi.
Ben yakacağım sizin çıranızı, siz merak etmeyin.
Biraz bu taraflarda dolaşalım arkadaşlar. Görevi yapayım. Yapıyormuş gibi gözükeyim daha doğrusu. Yoksa beni anlamasınlar. Anlarlarsa sıkıntı çıkar. Burada kimse yok. Birini almam lazım acilen. Ah Abidin Batu. Ah! Çok sıkıntılı yerden geldiniz. Burada kimse var mı? Wait! Beril korktum lan. İşte bu! <laughs>
Ben demiştim ama.
Çok kolaydı ya.
E bu be.
Gerçekten çok kolaydı bu sefer. <laughs> Devam ediyoruz hadi. Durmak yok.
Çok çabuk.
Kolay. Ne güzel öldüler ama abi.
Bir, bir şey diyeceğim. Videoda mıyız?
Evet.
Tamam.
Şşş. Ya bu sefer crewmate oldum. Olsun. Sıkıntı yok. Ama iyi bir bölümdü geçen bölüm. Harbiden çok düzgün aldım. Yavaş hareket ettim. Kimse anlamadı. Ben ilk önce şunu bir şey yapayım. Aa, ben niye bu kadar noobça davrandım orada? Hayır! Hayır ya! Ya olamaz ya! Aga be!
Yanımda rap report, yanımda report çıktı.
Nerede buldun?
Ne? Bir dakika.
Benzin orada.
Cesedin nerede olduğunu söylemeyeceğim.
Kafeteryadaydım.
Öncelikle herkesin yerini alabilir miyim sırayla? Önce Abidin. Söyler misin yerini?
Kafeteryada dedim.
Muhammed abi.
Kafeteryada benimle görev yapan kimdi?
Ben zaten senin yanındaydım.
Sıra kimde? Benim yanımda değildin abi. Şu an ben gittim. Evet, sen admindeydin değil mi galiba? Adminde olan.
Ya ulan Kerem.
Evet, adminden çıktık.
Tamam.
Zaten storage'ın orada.
Kerem neredeydin sen?
Ben en son orada Kerem takılıyordu en son o taraflarda.
Kerem neredeydin sen?
Şey diyeceğim.
Yerini söyler misin?
Elektrik sabotajına gidiyordum, sonra sen çıktın önüme.
Ee, Ataberk abi nerede?
Nerede, nereden gidiyor?
Bir dakika. Ataberk abi sen neredeydin? Mikrofon kapalı Ataberk abi. Ataberk abi.
<laughs>
Tamam, Ataberk abi sıkıntı var galiba. Ee, Beril abla sen neredeydin?
<chuckles>
Admindeydim.
Tamam. Batu abi sen neredeydin?
Pardon.
Ben kafeteryadaydım. En üstte görev yapıyordum. Yanımda biri daha görev yapıyordu. Ve bir anda tam sen şeye bastığın zaman, eee, işte report ettiğin zaman bende report çıktı, basamadım.
Hı, tamam. Anladım.
Vay be.
Tamam.
Ya baştan da kesmezsin ama ya.
Ee, bir dakika, oy vermeyin önce.
Adama bak ya.
Ataberk abi tekrardan neredesin sen?
Benimle üstte kafeteryada görev yapan kimdi?
Ya büyük ihtimal Kerem.
Abidin sen neredeydin?
Dedim.
Kerem, Kerem de benim Kerem dedi ki ben senin yanındayım dedi.
Ama sol tarafındaydım ben.
Kerem benim yanımda değildi.
Hayır. Yanımda değildin ama karşımdan işte o da yanında sayılmıyor mu?
Aha, elektrikler kesikken.
Kanka sen benim yanımda değilsin ki şu an. Ceset storage'daydı. Storage'a doğru giden birisini gördünüz mü?
Tamam. Ben de öbür taraftan gördüm.
Gördüğüne göre elektrikler kesik değil.
Sanki Kerem gitti diye gördüm.
Nasıl öbür taraftan gördün?
Yani
Öbür
Ben skip.
Abidin'den şüpheleniyorum.
taraftan gittim yani sağ taraftan döndüm.
Ataberk abi bu arada mikrofon kapalı.
Aga be.
Ataberk abi de ses yok.
Ataberk düştün mü? Ne oldu lan? Ataberk'ten de ses yok harbiden.
Bence Kerem.
Bence de Kerem yani.
İlk elden atmayalım diyeceğim de.
Ataberk sessizliğe büründü.
Ataberk abi de sıkıntı var galiba.
Yapma be. Ya beni nasıl düşürdü ya? Of.
Alo Ataberk abi.
Tamam ya boş ver, oynayın siz geçin.
Vay be. Yaktı beni ya.
Kerem'e çok dikkat edin. Ve Ataberk abiye.
Kerem ben aynen öyle. Kerem Kerem. Aga be. Tam yapıyordum ya. Ulan refuel ettim. Dur şu üstteki şeyi dolduralım en azından. Adam dakika bir gol bir yaptı ya. Tamam. Elektriği açmışlar mı? Açmışlar. Şuraları bir yapalım. Masası geldi. Kerem geldi. Kerem kesebilir her an. Bravo. Yiğit bravo. Kerem her an kesebilir. Abidin ne yapıyor? Abidin. Ah Abidin. Abidin ve Kerem. Gene ya. Abidin kaçıncıya katil oldu ya?
Oha!
Bir dakika.
Oha! Gözümün önünde.
Abidin, Abidin yalan söyleme. Abidin yalan
Gözümün
Hayır bir dakika.
söyleme.
önünde kesti.
Abidin.
Daha ceset yere basmamıştı. Ben tam çıkıyordum.
Arkadaşlar.
Girdi odaya, ben kesinlikle o
Bir dakika bir şey söylemek istiyorum. Tamam Abidin bir dakika. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Mert Bey'de birisinin Mert'ten çıktığını gördüm ve o sensin Abidin. Çünkü Muhammed abi çıkmıştı o
Nasıl, kanıtın var mı? Kanıtın var mı? Ben orada içeride
Bir şey söyleyeceğim.
kamerada gördüm.
Abidin bir
görev yapıyordum.
Kameradan
şey söyleyeceğim.
Download yapıyordum. Geldim, Muhammed
Mert Bey'de
Abidin bir şey söyleyeceğim.
öldürdü.
Mert Bey'de birisi Mert dediğinde kameradan baktım ve sen gördüm. Sensin Abidin.
Yanlış yapıyorsunuz.
Ha ha yanlış yapıyor
Abidin bir şey söyleyeceğim.
Ya Muhammed abi olamaz.
tabii Abidin. Böyle bir şey
Biz
Söyle abi.
olamaz ya.
at masası, Beril abla, ben Elektrikteydik. Sen ve Kerem geldiniz. Bizi sonra atması Yiğit, at, atması Yiğit işte sol tarafa gitti. Ben de sağ tarafa gittim. Sonra Kerem storage'dan yukarı doğru çıktı. Ondan sonra sen de en son Beril abla ile beraber elektrikte beraber kaldın. Ama Beril abla öldü.
Bak ben zaten orada görev yapıyordum. Sen geldin. Sonra sen de öldürdün. Ben de görevim bitti ama reporta bastım ama sen bastın önce.
Bağırmasan.
Abi bu elektriğin kapıları kapandı bu
Ben de atma sen de başka yere.
Bağırmasa daha güzel olacak.
arada.
Evet kapattı işte kapattı.
Öldürdüğü anda elektrik kapıları kapandı. Abidin o sensin. Ben senin en son bak, kill alınmadan önce sabotajı çözdük.
Elektriğin kapısı, kapısı kapalı ki.
Herkes dağıldı. Dediği gibi Muhammed abi sağa dağıldı. Ben sola gittim. Soldan seni gelirken gördüm. Ondan sonra sen elektriğe girdin. Kapı kapandı. Sonra ben de senin ventlediğini gördüm.
Ya işte söylüyorum ben orada download yapıyordum. Sonra Muhammed geldi kapıyı kapattı. Zaten yolda kimse yoktu. Hemen öldürdü sonra reporta bastı. Ben size doğruyu söylüyorum.
Ha, doğruyu söylüyorsun. Güle güle hadi. Tabii.
Muhammed abi ama sağa gitti aga.
Hadi güle güle. İyi oldu. Abidin gitti. Katil tek kaldı Kerem. Hemen görevlere devam. Hemen şuradan upload'ımızı yapalım. Bak şimdi oksijen verildi. İyi, burada yapıyor. Şunu yap. Çektim lan tekte, güzel. Muhammed burada. Kerem iyi yapmış. Benim şuradaki heh, bunu hemen. Kerem birilerini kesmez inşallah ya. Kesemez ya da noobça davranır. Tamam. Shields. Burada kimse yok. En tehlikeli bölge. Evet. Shields. Aha, Kerem orada. Kart çekiyormuş gibi yapıyor. İyi, kimseyi asamadı. Navigasyon. Batu da burada. Kabloları bağla. Güzel. Kerem nerede? Kerem. Kerem nerede? Kerem'i göz önünde tutmak lazım. Batu'yla bunlar burada. Sıkıntı yok. Security'nin oradayım. Kerem. Son kabloyu da bağladık. Tamam. Bak şimdi. Bak şimdi. Eyvah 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 eyvah. Kesecek. Kesti. Vent'e girdi. Nereden çıkacak? Matt Bey mi?
Hayda.
Kerem, sana bir şey sorabilir miyim? Nereden geldin?
Ee, hayır. Alttan.
Nereden geldin kanka?
Kerem elektrik oradan oraya oradan geliyordu.
Alttan.
Ee, e, şunu söylemek istiyorum ki Security'de en son kimin olduğunu bu- biliyor musun?
Hayır.
Hmm. Şunu söylemek istiyorum ki birisi Security'den elektriğe verdi.
<laughs>
Şimdi Ataberk abi olamaz. Sabotaj olduğunda ben görmüştüm onu. Ataberk abiden o yüzden hiç şüphem yok.
Nereden nereye dedin?
Sabotaj olduğunda Ataberk abi ben görmüştüm. Yukarı doğru çıkıyordu.
Yok hayır. Biri nereden nereye sap şey yaptı, ventledi?
Şey, Security'den elektriğe vent attı birisi.
Hı. Ben Kerem'i en son şeyde gördüm. Ben adminin önündeydim. O aşağıdan elektrik tarafından geliyordu.
Aa bir dakika. Abidin'i ben en son sol tarafa doğru giderken görmüştüm.
Abidin ölü.
Kerem'den nedense çok şüpheleniyorum.
Kerem ya, asın gitsin ya Kerem.
Başka info, infosu olan var mı?
Ben hiç kimseyi görmedim. Bir tek işte o en sonunda onu gördüm o kadar.
Muhammed abi de ölmüş. Bilmiyorum, ben Kerem'e verdim.
Verin Kerem'e gitsin be. Ver Kerem'e.
Bana Kerem gibi geliyor açıkçası.
Ver Kerem'e Batu. Ver Batucum. Ver Batucum Kerem'e. Bak kimse kalmayacak.
Şu an zaten tek kişi bence görevlerle bitiririz.
Ya. Bence Kerem. Ben çünkü Kerem'i oyun boyunca neredeyse hiç görmedim.
İşte bu. Gitti. Gitti mi? Git.
Ha, ben de seni bak görmedim ona bakılırsa.
Bence görevleri yapın.
Ama biz üçümüzü görmüştük. Mesela Batu abi ben gördüm.
Atmadı ya.
Ataberk abi de gördüm.
Atamadılar ya. Ulan bir kişi daha göreve şey atsaydı Kerem'e bitmişti işi ya. Kerem'i izlemem lazım şimdi. Kerem. Bak peşlerinden gitti. Bak şimdi kesecek içinden bir tanesini. Heh. Kesmeden kaçtı. Şimdi elektriğe giderse kesecek. Elektriğe gitmeyin kardeşim. Gitmeyin, yapsın. Bırak yapsın. Tamam. Nasıl takip ediyor vallahi.
Takip üstüne takip. Takibe takip, takipçiye takip yapıyorlar bildiğiniz. Hayda. Şey nerede? Ataberk nerede? Görev mi yapıyor Ataberk? Hmm, kameraları izliyor Ataberk de, tamam. Kesemiyor ki. Batu kaç Batu. Batu kaç Batu. Ha, kameralarda tamam. Kaç Batu, kaç Batu, kaç Batu, kaç Batu, Kerem geliyor. Kaç Batu. Hop kaçtı, bravo. Batu, Batu kaç Batu. Kaç Batu. Kaç. Kameraya göster kendini bari. Heh. Tamam. Aynen. Bak kesemiyor işte. Yiğit nerede? Atmasası Yiğit nerede? Kerem nereye kaçtı? Yiğit nerede? Kerem nereye kaçtı? Bak şimdi. Heh, Kerem buradan geliyor. Batu burada, Yiğit burada. Heh, hepsi buradalar. Kim yapmadı görevi ya? Herkes içeride, katil dışarıda. Görevini kim yapmadıysa yapsın bir zahmet.
Benim bir hep üçe başlıyorlar.
Kes hadi. Kesemiyor da. Kesemiyor da. Diyorum bak hep kilitliyor onları oraya. Kaçtı gitti. Bilerek yaptı. Kaçtı gitti.
Bak ya. Biri burada, diğeri de burada ve yapmıyor, görüyor musun? Yaptı. Yaptı. Batu kaç. Batu kaç. Batu. Batu yapma Batu. Batu yapma Batu ya. Batu ya. Batu be. Bu adam kamera izliyor zaten. Yiğit yapma be. Bas reportu bari Yiğit ya. Alacak şimdi, koş koş, alacak yoksa koş. Yapmayın be.
Görev yüzünden kaybettik kim yapmadıysa.
Of be, kim yapmadı görevini harbiden ya.
Ya cidden kim yapmadı ya?
Neyse, yapacak bir şey yok. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır.
Ya belliydi zaten.
Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.